Evet sevgili takipçilerim, cümleten selamünaleyküm. Ben tespih ustası Davut Yiğit. Bugün 10.05.2025. Bir tespihimizin daha sonuna geldik. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bu tespihimiz ortalama 9,5-13,5 mm ölçülerinde, tombul bezi kesim, sistem takımlı, kuru torna el işçiliği, işçiliği baştan sona bana ait olan Japon kirazı ağacı tespihimiz. Tespihimizin çekim kondüksiyonu elimde görüyorsunuz. Müthiş bir çekim kondüksiyonuna sahip oldu. Henüz yeni tornadan çıktı tabi. Güzel bir çekim kondüksiyona sahip oldu. Ses kondüksiyonu oldukça güzel. Bu tespihimizde bir kombin uyguladım. Şöyle yakından göstereyim. Bir kombin yaptık bu tespihte. İmamesi, freni, yedek habbenin bir tanesi ve hitamesi başka bir ağaçtan kombin yaptık. Bu kombini yaptığımız ağacı tahmin eden ilk arkadaşa Dayı Usta, yani şahsım ve ürünlerini yapmış olduğum Lapisto tesbih ailesi tarafından bir adet tesbih hediye edilecektir. Kargosunu kendi karşılama koşuluyla tespihi göndereceğiz. Bu tespihimizin adını imkansız koyuyorum. Tespihimizin adı imkansız olsun. Bir kuru torna tespih ustası olarak mevcut imkanlarla elimden gelen en iyisini yapmaya çalışıyorum. Her geçen gün kendimi daha da geliştiriyorum ve sizler için en iyisini yapmaya çalışıyorum. Her platformda kuru torna tespihi tanıtmaya çalışıyorum. İmkanlarım ölçüsünde, tecrübelerim ölçüsünde bir gün mutlaka diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Cümleten Allah'a emanet olun. Bütün ustalarımın işi gücü rast gelsin.